Mahcup etmeyecek kadar takarım dedi. Peki evladım sen git de biz bir düşünelim. Aile düşündü, evliliğe karar verdi, onayladılar. Hazırlıklar yapıldı, düğünler, günler, tarihler verildi. 2-3 ay sonra düğün oldu. Düğünle beraber kızımızın da dünyası karardı. Bir derde müptela oldu ama kimseye anlatamıyor. Bugün geçti, yarın geçecek, bekledi, geçmedi. Bir ay sonra babasına derdini açmaya karar verdi. Babacığım sen beni evlendirdin ama dünyam karardı. Hayrola kızım ne var? Senin damadın olacak bu kişi gusül abdesti almıyor, gusül abdestinin farz olduğunu da kabul etmiyor. Bu sefer adamın dünyası karardı. Ya çağırın bakayım şu adamı bana dedi ya. Damat geldi, oğlum sen gusül abdesti almıyor, gusül abdestinin de farz olduğuna inanmıyor musun? Doğru mu? Doğru dedi. Oğlum niye bunu baştan söylemedin? Evimi sordun, arabamı sordun, maaşımı sordun, ziyneti sordun. Dinini, imanını, abdestini, guslünü bilir misin demedin ki söyleyeyim dedi. Biraz dinlemenin hoşunuza gittiğinin farkındayım. Ama ana fikri kaçırmayalım. Hikayenin cazibesi bize ana fikri kaçırtmasın. Niye anlat?